Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, son zamanlarda inanılmaz popüler bir konu var. O konu hakkında duygu ve düşüncelerimizi e, aktarmaya çalışıyorum. O yüzden e, çok önem e, verdiğim bir konu olduğu için de e, sizlere de aktarmaya çalışıyorum. E, biliyorsunuz ki son zamanlarda inanılmaz derecede bir e, fon yoğunluğunu görebiliyoruz. Özellikle artık herkes e, fon kurmaya çalışıyor. Büyük aracı kurumlar, işte büyük şirketler fon kurup orada işte yatırımcılara yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ee, özellikle endeks rallisinden korkan insanlar da e, ya ben ona mı yatayım buna mı yatırayım derken ama benim için uğraşan adamlar var. Hemen ne yapıyorlar efendim? Ee, bir tane fon buluyorlar. Güvendikleri insanlar tabii bunlar olacak. Ee, güvendiği insanların fonu var ise ya da aracı kurumların fonları varsa ki var. Adamlar e, oradan yatırım yapıyorlar. Artık fon yetkilileri e, hisse alım satımı yapıyorlar. İşte aydan aya portföylerini ya değiştiriyorlar, değiştirmeyince de e, bunu tamamen kapa bildiriyorlar. Şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Şimdi madem bu kadar ünlüdür e, bu fon, yatırım fonlarının almış olduğu şirketler, biz de dedik ki bu son Eylül ayı içerisinde, özellikle son bir haftalık zaman dilimi içerisinde bu fonlar hangi şirketleri alıyor arkadaşım? Yani e, bir düşün, işin ehli olan insanlar bakalım hangi şirketlere yatırım yapıyorlarmış. Ona bir bakmak gerekiyor. Onu bir dinlemek gerekiyor. Şimdi bunlar tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir. Bunlar sadece bir veridir. Adam aldı diye hemen yükselecek kaydı taşımıyor. Çünkü sonuçta bu adamlar e, yıllarını vermiş. Bu hisseyi alabilmek için yıllarını vermiş. Temel analizdi, teknik analizdi, her şey işte sektörüydü. E, her şeyi en ince ayrıntısına kadar hesaplamış. Ondan sonra da e, yatırımcıları kar etsin diye bu şirketleri almış. Şimdi genel itibariyle baktığımızda son bir haftalık zaman dilimi içerisinde e, yatırım fonlarının en fazla alım yapmış olduğu, yani lotlarını arttırdığı şirket Petkim'miş. İkinci sırada Dol varmış. Üçüncü sırada Sabancı Holding, İşGYO, Türkiye Sigorta. Bu varlık fonlarındaki ya özellikle Bakan Nebati de bu son zamanlarda inanılmaz tweetler atıyor ya. Yani borsayla ilgili yani inanılmaz tweetler atıyor. İnşallah hayır olsun, güzel olsun. Yani belli ki geliyorlar. Para girişi geliyor arkadaşlar. Yani özellikle bu son zamanlarda borsamızın inanılmaz derecede hacim yapması e, ve e, Bakan Nebati'nin Twitter'da e, borsayı övmesi gayet olumlu şeylerdir.
E, o yüzden burada işte bu Kozal grupları, Turkcell'dir, Türk Telekom'dur, Türkiye Sigorta'dır, Aselsan'dır, işte e, bu tarz şirketler, özellikle holding şirketleri, BIST otuz şirketleri hala gidebilecek yolları var gibi. E, ve bence sektör sektör e, portföylerde hisseler olsun. E, bir, iki tane, üç tane, dört tane şirkette bütün paranızı koyarsanız e, ciddi anlamda zarar elde edebilme durumunuz var. Ya mutlaka mesela ben olsam havacılık şirketleri mutlaka benim portföyümde olacak. Enerji şirketleri olacak. Holdingler olacak. Yani holdingler dediğimde yani Doğu'yu da seçebilirsin. Sabancı Holding'i de seçebilirsin. Koç Holding'i de seçebilirsin. Yani bu zamana kadar yoksa zaten bu saatten sonra alır mısın ben bir şey diyemem de. Yani bunlar mutlaka olması gerekiyor. Tekstil sektöründe şirketlerimiz var. Güzel şirketlerimiz var. Enerji sektöründe güzel üç haneli rakamlara gidecek şirketler var. Bunların bütün videosunu çektik. Bu bir süreçtir değerli dostlar. Bu bir süreçtir. Bunları unutmamak gerekiyor. Özellikle geçmişteki videolarımıza gidin. Bir hafta önce, bir ay önce, üç ay önce, dört ay önce, beş ay önce onları izleyin. Ondan sonra potansiyelleri görün. Mutlaka ama mutlaka e, o videoları izleyin değerli dostlar. Şimdi evet, İŞGO dedik, Türkiye Sigorta, Aksen dedik, Yataş varmış, Aksigorta varmış, G S D Holding varmış, Oyak Çimento varmış, Gübre Fabrikası varmış. Şunu çıkart buradan. Bunu da çıkart buradan. Kontrolmatik varmış, Orge varmış, Tukaş varmış, Türk Hava Yolları varmış, Tukaş gıda sektörü var mesela. Yani ben bugün e, Migros e, sanal markette örnek diyorum, işte biraz alışveriş yaptım. Dedim ki işte bir domatese bakayım. Domatesin fiyatı normal fiyat, e, normal bir domates kilosu on bir T L ama diğeri biraz daha iyisi yirmi yirmi beş T L değerli dostlar, yirmi yirmi beş T L arası. E, bu şu an böyleyse kışın bu fiyat nerede olacak bilmiyorum. Yani açıkçasını söylemek gerekirse Tukaş, Penguen Gıda, Frigo, Elite, bunlar çok farklı bir dünyada olacaklardır diye tahmin ediyorum. Çok farklı bir dünya. Bunlara bir bakmak. Bu bir süreçtir. Yani şimdi Tukaş tavan olmuş. Sen şimdi yarın artı beşten alırsan ise bir hafta boyunca düşerse, ki düşürürler mi düşürmezler mi onu bilmiyorum. Ona teknik analiz olarak bakmak gerekiyor. Onun da videosunu çektik. Tukaş başlı başına. Bakın Tukaş'ın başlı başına videosunu çektik. Türk Hava Yolları'nın, Orge'nin, Kontrolmatik'in, G S D Holding'in, Yataş'ın, Aksen'in, başka Doğul'un, Sabancı Holding'in, Koç Holding'in, bunların genel itibariyle teker teker videolarını izledik ve e, olması gereken hedef fiyatlar ne olması gerekiyor öngörülerimizi söyledik. Bunlara bakın. O yüzden bu açıklamaları yapıyor. Yani bu listeyi okuyup geçebilirim yani. Önemli olan e, detaya inmek. Bu bir süreçtir. Bu süreci en iyi şekilde geçirmek gerekiyor. Şimdi Koca Erçelik, e, kalsiyum, koleksiyon, e, Huner, yenilenebilir enerji. Çok güzel gitti.
Daha da gider mi? Neden olmasın? Bence daha da gidebilecek bir potansiyeli var. Onun da videosunu çektik. İndeks inanılmaz bir ucuz. Ne zaman bu ucuzluk iskonto gidecek bilmiyorum, inan bana. Ama inanılmaz ucuz olduğunu söyleyebilirim. Yani şahsım adına değerleme yöntemine göre baktığımızda ucuz. Arsan, yani iki haneli rakamlar mümkündür. Arsan da bence çok ucuz arkadaşlar. Yani hala üç T L'den e, paylaştık. altı T L'ye doğru gitti. Yani beş küsürlere gitti. Ya da dört küsürlerde olabilir. Yani hala ucuz. Hala yüzde yüzlük bir iskontosu var arsanın. Tekfen gübre fiyatları, özellikle bu Toros gübreyi bünyesine katar ise inanılmaz şeyler yapabilme durumu söz konusu olabilir. Ee, ben bir çiftçi olarak bütün gübrelerimi almışım. Yani bu gelecek yılın bütün gübrelerini almışım. Ucuz fiyattan da aldığımı düşünüyorum. O yüzden ee, Tekfen burada gübre fiyatları, özellikle bakın burada mesela adam gübre fiyatlarına odaklanmış. Bak yatırım fonları, bak burada gübre fabrikası var. Ee, burada da Tekfen var. Alıyor arkadaş yani, alıyor. Bu Tekfen kimyavi, holding, e, iş kolları yüksektir. Vestel beyaz eşya var. Teknik analiz anlamında inanılmaz güzel duruyor. Hala da güzel duruyor. Bunun da videosunu çektik sizlere. Ve e, özellikle temel analiz anlamında çok uygun görmüş olduğum e, ve e, onun da videosunu çektiğimde e, bakabilirsiniz. İskonto oranı hala çok yüksek olduğunu düşünüyoruz. Her alanda var. Yani bu Zorlu e, holding her yerde var arkadaşlar. Enerji alanında, T O G alanında, beyaz eşya sektöründe işte euro paritesine dikkat etmek gerekiyor. Euro dolar paritesine e, düşmesi bunların kar marjlarını etkiliyorlar Avrupa'ya ihracat eden şirketler için. Ama genel itibariyle hala e, iskontolu mudur? İskontoludur. Karsan teknik analiz olarak inanılmaz güzel. Yani temel analizi geçiyorum. Teknik analiz anlamında güzel e, gözüküyor. Burada Gülce ve Gelecek Varlık Yönetimi e, borsanın inanılmaz derecede hacim yapmasıyla beraber buradaki şirket de nasibini alıyorlar. Özellikle Osman, e, Info, e, bu e, Gülce V'ye gibi şirketler e, primini güzel yaptı. Yayla Gıda bence gıda sektöründe bu da önemli bir oyuncu olabilme durumu söz konusu olabilir. İskontoya baktığımızda evet biraz iskontosu var ama e, bence iskontonun da üzerine gidebilecek bir seviyede olacağını düşünüyorum önümüzdeki zaman dilimi içerisinde. Özel gayrimenkul yani iki üç yani bölün şu anki bölünmüş fiyatıyla söylüyorum. iki üç T L'den beri bahsediyoruz. E, güzel. Hala ucuz yani açıkçası arkadaşlar bunlar hala ucuz. Tüpraş yani inanılmaz bir bilançoydu. Buna dikkat edeceğiz. Yani bu portföyde rafineri marjları güzel, inanılmaz, hala iyi. E, bu Anadolu Sigorta Gözde. Gözde de ucuz. İskontosu var ama gitmiyor. Bilmiyorum niye. Ama ucuz yani. Gleyho, Klimasan, H T T bilgisayar.
Vesbe, Basgaz, Koza grupları bunlar iyi. Kroplas, e, ben şahsen kendi evimde kullanıyorum ama <laughs> yatırım yaptığım bir şirket değil. E, Teknosa inanılmaz bir kar bekleniliyor. Ayen Enerji topladıklarını görebiliyoruz. Özellikle o son açıklamalarla beraber işte tavan fiyat uygulama durumu söz konusu da Türkiye yapıyorlar. Avrupa devletleri de yapabilme durumu söz konusu olabilir. E, orada da güzel bir taban yedi. E, o yolu uzun mu? Bence hala uz, uzun olacak. Yani çünkü yani bu bir süreç olduğu için Ayen Enerji, Aydem Enerji, Galata Wind, e, Naten, Esen, Smartgi, Gesan, enerji şirketleri, Orge, ya genel itibariyle enerji şirketleri bence mutlaka bir iki tane e, seç beğen hangisi? Bir iki tane olması gerekiyor. E, bunlar da gidebilecek. Ya sonuçta sektörü iyi arkadaşlar. Sektör iyi. Eğer bir yurt dışında bir kriz çıkar ise ki çıkıyor, çıkmış da e, kovalayacaksın. Bu bir süreçtir. Türk Hava Yolları arkadaşlar yani bir yıldır gidiyor. Niye hala gidiyor? Bak yetmiş lira olmuş, hala gidecek. Ucuz diyoruz. Niye? Çünkü üç haneli rakamlara gidecek daha. Alarko Holding ya hala ucuz diyoruz. Niye? Çünkü üç haneli rakamlar diyoruz. Tamam mı? Üç tane, üç haneli rakam daha veren bir adam yok. E valla dokuz seneden beri her bilanço geldiğinde bunu bas bas bağırıyoruz. Ucuz abi. İstediği kadar konuşsunlar. Çünkü rüzgarı arkasına almışlar bazı şirketler. Arçelik varmış. Mavi. Ya işte giyim sektörü. Mavidir, Vakko'dur, Yataş'tır, e, Karsu Tekstil'dir. Bunlar güzel şirketler. Neden olmaz? Evet. E, Batı Çimento varmış. Çimentolar da iyi gitti. Özellikle Çimsa. İşmen. İşte aracı kurum. Kiler Gayrimenkul. Tuaso. Güzel. Sayaş. Bu da yenilenebilir enerji. Gudi. Atagi. Halk Gayrimenkul. Bunlar sizin için okuyorum artık. Aşağısını sizin için okuyorum. Belki hisselerinizi göre, göresiniz diye. Ha, burada Tatkı'da varmış. Pegasus. Tırge'ye o varmış. Ucuz bence hala. Hedef Çemtaş varmış. Çok ucuz. Çemtaş inanılmaz ucuz. Arena, Egup, Dioboya, Bako, Sasa. Bunu at zaten. Bunların aşağısına zaten gelmeye gerek yok. Burada teker teker hisselerinizi görebilirsiniz. Şimdi bizim için önemli hususlardan bir tanesi değerli dostlar. Yani şimdi yatırım e, yatırım fonları alıp da böyle beklediği şirketler hangileri, böyle üç aşağı beş yukarı bunları bilmek gerekiyor. Almışlar, beklemişler yani. Özellikle burada yüzdelik anlamda da gördüğümüzde yüksek olan bazı şirketler var. Onlar da bizim için önemli. Şimdi Ziraat Gayrimenkul özellikle bu e, benim emlak gayrimenkul e, videosunu çektiğim zamanlarda bu da ciddi anlamda e, topladıklarını e, ve aynı şekilde bu G O'ları da sürdüklerini görebiliyoruz. Burada Petkim'i hala aldıklarını görüyoruz. Ereğli var, Sabancı Holding var, Tüpraş var, Gübre Fabrikası, Koç Holding, e, e, Türk Hava Yolları, Pegasus, Bimaş, Froto varmış, İşmen, Migros, Aksen, Şok Market, İşGYO, Kontrolmatik, Arçelik, Doğul, Tuaso, Turkcell, Şişe, Kozal, Vestel. Hemen şöyle de bir otuza kadar gelelim. Yataş, Mavi, Kocaer Çelik, Türk Telekom, İmaşmi ve diğer şirketleri de burada görebilirsiniz. Bunlar da bizim için önemli şirketler olarak gelebilirler. Hala toplama aşamasında olduklarını görebiliyoruz. E tabi bunlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Burası benim kanalım olduğu için duygu ve düşüncelerimi rahat bir şekilde ifade edebiliyorum. O da işte bizim de farkımız, tarzımız olsun diye düşünüyorum. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız e, özellikle beğeni tuşuna basın. Duygu ve düşüncelerinizi alta yorum olarak yazabilirsiniz. Twitter'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Takip etmeleriniz varsa YouTube'da da takip edebilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.